Milletin hakemliğine başvuralım, ben haksızsam giderim dedi. Erdoğan'a birlikte televizyona çıkıp tartışalım çağrısı yaptı. Partisinin meclis grubuna seslenen Kemal Kılıçdaroğlu yeni anayasa mesajını da Boğaziçi olayları üzerinden verdi.
Darbe hukukunu kim pekiştiriyor? Bu beyler pekiştiriyorlar. Senin o zaman Kenan Evren'in kafasından ne farkın var?
Üniversiteler niçin kendi rektörlerini seçemiyor dedi. on iki Eylül Anayasası değiştirilsin çağrılarına Boğaziçi protestoları üzerinden karşılık verdi.
Ne demek yılan ya? Ne demek terörist ya? Ellerine silah mı aldılar? Hayır. Ellerine sopa mı aldılar? Hayır. Camı çerçeveyi mi kırdılar? Hayır. Peki o zaman siz bunlara ne, neye göre diyorsunuz terörist?
Partisinin meclis grubunda kürsüdeydi Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a birlikte televizyona çıkıp tartışalım çağrısını yineledi.
Muhalefeti de inşa edeceğiz diyor. Kılıçdaroğlu'ndan kurtaracağız diyor. E kurtarmanın yolu çok basit. Milletin hakemliğine başvururuz. E haksızsam zaten gideceğim. E devletin bütün evrakları senin elinde. Gelsene.
İktidar olacağız iddiasıyla vaatlerini de sıraladı.
Türkiye bir buhran içindedir. Bir ekonomik buhran içindedir. Bu buhrandan çıkışın yolu buhranı yaratanları iktidardan almaktır. Ben dostlarımızla beraber iktidar olacağız dediğim zaman bazı çevreler çıldırıyorlar. Çıldırmayın arkadaşlar, çıldırmayın. Dostlarımızla beraber Allah'ın izniyle iktidar olacağız ve bu ülkeye huzuru getireceğiz, bereketi getireceğiz bu ülkeye.